Sağ ol abi. Dankeschön. Vallahi sen zorla ekmek kapılarını, ben hiç kapı mapı zorlayamam aga. Eşikte oturur seni beklerim, yoruldum lan ben. Niye oğlum? Ben öğrenciyim de bir taraftan ha.
Allah Allah, hangi tarafta?
Ana tarafından. Lan ahşap. Anca ben bir girişimde bulunursam atılıyorsun. Yapsana bir girişim, kursana bir tezgah ha? Hadi. Sen girersen ben de girerim. Her türlü. Çok da lülü. Mayasıllarım azıyor lan.
Siz ikiniz beraber misiniz şimdi?
Lan sıkarım domatesini ha. Koyun Al Capone. Çok mu boş gördün ki mekanı böyle rahat rahat at sürüyorsun? Bakıyorum çocuklar gibi şensin. Alırım ama elinden şekerini. Bak abi açtırdı kutuyu ama kendini ya. Delikanlılıkta olur böyle şeyler her daim. Sen bize oradan iki tane çay kodlayıver, tamam mı güzel abim benim? Rahatlarsın. Hadi bakayım.
Cevahir. Demin ne dedim ben size? Bu kahveye giremezsiniz.
Ya ne girmesi abi? Ben bir arkadaşa kafa atıp çıkacaktım.
Cevahir, Devir abi üzme.
Cevahir yeter artık.
Ya tamam galeyana gelmeyin, çıkıyoruz. Aha. Buldum lan. Süpersonik bir fikir geldi aklıma. Sana yemin içiyorum bu kafa var ya, yüz otuz dört I Q iki bin beş yüz C C. O Bilal denen at kafası gibi tek beygirle çalışmıyor kafam. Farkımız bu, sıkı dur. Kahve açıyoruz Ulviciğim. Hem de devir abi manzaralı.
Allah, kahve mi? Sen girersen ben her türlü girerim Ceva'ya. Cümlemize.
Abim hayırlı olsun.
Öp. Lan eşek arabası nereden çıktın sen? Ulan okula asıp kahveye mi geldin?
Teessüf ederim abi, ben sen değilim. Okul asmadım. İzin aldım. Bak izin kağıdım.
Vay evrakta sahtecilik ha. Millet! Kurumumuz şeffaf, bardaklarımız ajda. Açıklıyorum. Bir bardak çayın fiyatı elli kuruş değil. yirmi beş kuruş da değil.
Abi yirmi beş kuruş.
Evet, yirmi beş kuruş. Yani yarı fiyatına.
Bir dakika birader. Nereye?
Karşıya Cevahir'in mekanına gidiyoruz.
Niye?
E oraya kızlar falan geliyor.
Yok ya. Lan! Yürü git! Git! Abaza giro sizi! Demir abiler ölmez! Demir abiler böyle devrilmez! Demir abinin onuru Cevahir'i yenecek!
Bırak! Zaten sinirim bozuk her daim.
Ya olur mu hiç, acırım. Asıl ben buna acırım. Lan koyu kapital, sen nasıl benim şükufemi istihdam edersin lan? Ulan ben şimdi seni halka arz etmez miyim lan?
Aa, aa, aile çay bahçesinde kavga mı çıkıyor yoksa?
Lan susana!
Ne var birader yani, bir şekerini ıslattık diye böyle mi muamele edilir ya? Neyse parası onu da veririz.
Lan sus! Bana bak lan, seninle elbet trafiğe kapalı bir alanda görüşeceğiz biz, tamam mı?
Panik yok. Her şey kontrol altında. Deli bu, tedavi görüyor. Panik yok.
Sen girersen ben de girerim Cevahir.
Her türlü girer Cevo.
Eyvallah. Şimdi ekleyeceğim müfidi sana. Üstüne de para alacağım. Kıllık yapma, defol git.